Türkçe alfabesinde bildiğimiz G harfi Kurmancı alfabesinde yoktur. Onun yerine İngilizce'de X olarak tabir edilen Kurmancı alfabesinde bildiğimiz kendisine 29. sırada yer bulan H harfi kullanılıyor. Arap alfabesinde de yine aynı şekilde 7. sırada yer alan H harfi kullanılır. Birbirlerine ses olarak çok yakınlar. En azından çıkış yerleri aynı. Ben şimdi aşağıda birkaç tane örnek verdim. Yanlış yazılışı, doğru yazılışı diye. Ben bunları okuyacağım. Siz de benimle beraber telaffuz etmeye çalışın. Hem daha iyi oturur. Kan, xwîn, tuz, xwê. Xwê biraz daha zor. Sonda bulunan şapkalı n içine i'yi karıştırarak okuyoruz, telaffuz ediyoruz. Xwê, xwê, kendi, xwe, teyze, xaltî, kaşıntı, xwer, üzgün, xemgîn, umursamaz, xemsar.